Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Ben astrolog Elvan. Billur TV'ye hoş geldiniz. Şimdi 11 Ocak haftasında bakalım gökyüzü bize neler diyor, burçları neler bekliyor, kimler dikkatli olsun, kimler şanslı, hepsi bu videoda. Haydi başlayalım. Şimdi 11 Ocak haftası Ay Yay burcunda ilerleyecek hafta başında ve sonrasında aynı gün içerisinde Oğlak burcuna geçecek. Hızlı başlayacağız aslında. Bir de güzel bir görünüm var bu hafta başında. Merkür Jüpiter'le kavuşacak Kova burcunda. Bu da bize aslında tatlı dille sorunları çözme fırsatı verecek. Hani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır haftası da diyebiliriz. Ama tabii hafta ortalarına doğru Oğlak burcunda çok güçlü, çok etkili bir yeni ay var. Hem de 23 derece Oğlak'a gelecek Güneş ve Ay. Bu da aslına bakarsanız pandeminin tetiklendiği geçtiğimiz sene, bir önceki sene 2019 sonlarından itibaren pandeminin tetiklendiği o dereceler. O yüzden çok önemli. Yani bu hafta dünyada da küresel anlamda da Türkiye içinde pandemiye dair çok önemli kararların alınacağı bir hafta. Hayatımızda belli değişimler, dönüşümler olabilir. Tüm dünyada olabilir. O yüzden hepimiz bekleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Bunun dışında bireysel olarak etkilerine baktığımızda bu haftaya dediğim gibi hafta başında Merkür-Jüpiter kavuşumu var. 13 Ocak sabahı ise Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Özellikle Oğlak Burçları, Boğa Burçları, yine Başak Burçları, Balık Burçlarını ve aynı zamanda Akrep Burçları çok etkileyecek. Olumlu açıdan etkileyebilir. Hayatınıza yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Fakat bu yeni ayda güçlü bir kare var. Yani sert bir etki de var. Sert bir yeni ay, sert başlangıçlar, ani başlangıçlar yapabiliriz. Ayrıca bu yeni ayda yani 13 Ocak itibariyle olayları biraz fazlasıyla büyütebiliriz. Neden bunu büyütebiliriz diyorum? Çünkü Uranüs-Jüpiter karesi var. Hafta boyunca aktif olacak. Bir sonraki hafta da hatta aktif olacak. Bu Uranüs-Jüpiter karesi her şeyi çok fazla büyütmek, her şeyi ağır tepkiler vermek, yüksek tepkiler vermek anlamına gelebilir. O yüzden yine de bu yeni ayda hızlı başlayan, ani başlayan şeylerin uzun vadeli olmama ya da çok fazla büyütüp abartıp istediğimiz, hayal ettiğimiz sonuçları alamama gibi etkileri de olabilir. Bunu belirteyim. Belki biraz daha hızlı başlangıçlar ya da vurkaç yapabileceğiniz bir yeni ay. Size de böyle astrolojik tüyolar vermiş olayım.
Bunun sonrasında 13 Ocak'tan sonraki sürece baktığımızda haftaya dediğim gibi bu 13 Ocak'taki Oğlak yeni ayı damgasını vuracak ve bu yeni ayda Venüs Mars'ın olumlu kontağı var. Diyor ki bize sabret, sağlam, akılcı, mantıklı ilişkiler kur, mantıklı işbirlikleri kur. Bu noktada çok büyürsün ve çok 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 parlarsın diyor. Ama dediğim gibi duyguları çok büyütmemeye, çok abartmamaya, çok uçmamaya dikkat edelim. Sağlam, mantıklı zeminlerde olalım. Ayağımız yere sağlam bassın. Çünkü Oğlak yeni ayın enerjisi budur. Oğlak hiçbir zaman yaş tahtaya basmaz. Ayağımız yere sağlam basacak. Daha çıkarlarımızı koruyacağız. Daha garantici başlangıçlar yapacağız. Çok uçtuğumuz noktalarda yeni başlangıçlar yaptığımızda sonrasında hızlı bitişlere de sebebiyet verebilir. Duygu durumlarımızı da özellikle bu hafta için yine tek tek şimdi burç burç geçeceğim ama yengeçler, Koç burçları, terazi burçları olayları fazla abartıp büyütebilirsiniz. Lütfen burada sakin ve soğukkanlı olmaya bakın diyorum. Şimdi gelelim bu 11 Ocak haftasında tek tek burçları neler bekliyor görelim. Evet, Koç burçlarıyla başlayalım. Koç burçları için önemli bir hafta. İş ve kariyerleriyle ilgili tamam mı devam mı kararı verebilirsiniz sevgili Koç burçları. Yeni bir işe başlayabilirsiniz, bir iş teklifi alabilirsiniz. Burada dediğim gibi ayağınızı yere sağlam basacaksınız. Şimdi koçlar biraz fevridir. Çok ani atılımlar yaparlar ve sonunu düşünmezler. Yani sonunu düşünen kahraman olamaz lafı Koç burçlarına aittir arkadaşlar. O yüzden bu hafta işte böyle biraz kritik bir hafta. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İş ve kariyerde yeni adımlar atabilirsiniz ama çok uçmayın. Garantici olun. Size ne vaat ediliyorsa somut adımlar isteyin karşınızdakinden. Bu hafta gündeminizde iş hayatı var. Gelelim boğa burçlarına. Bu yeni ayın kazananlarından biri de aslında boğa burçları, fakat mevcut düzenlerini değiştirmeleri gerekecek. Çünkü bu Jüpiter-Uranüs kareli yeni ay ve bu haftanın etkisine baktığımızda evet hani Venüs'ün, Mars'ın güzel etkileri var, güçlü olacaklar, mücadele edebilecekler, cesur adımlar atabilecekler. Yine onların da sağlam ve garantici ilerlemelerini tavsiye ediyorum. Taşınma, iş değiştirme, yer değiştirme, bir yerden başka bir yere geçiş ya da yolculuk ve seyahatlerle ilgili konular gündeminizde olacak. Ayrıca yeni bir eğitime başlamanın tam zamanı. Eğer bayağıdır düşünüyorsanız bence bu ayın sonundaki Merkür Retrosu'ndan önce başlamaya çok uygun size. Hayatınızı değiştirecek radikal kararlar alabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Aynı zamanda kardeşlerinizden yana da güzel yeni gelişmeler, çevrenizden destekler alacağınız bir haftaya adım atıyorsunuz. Özellikle yeni başlangıçları size tavsiyem hafta ortasından itibaren, 13 Ocak'tan itibaren yapabilirsiniz.
Gelelim ikizler burçlarına. İkizler için bu hafta zaman zaman krizli, ani beklenmedik olaylar, problemler getirebilir ama geçmişe dair bir banka işiniz var ise bunun çözümlenmesi, bir kredi işiniz var ise uzun zamandır bekliyordunuz bunun çıkması ya da ortaklı bir iş yapıyorsunuz, ortağınızdan yana bir sorunun çözümlenmesi ya da yeni bir ortaklık, yeni bir işbirliğine adım atabilirsiniz. Ayrıca finansal anlamda ani kaynak bulmanız söz konusu olabilecek. İkizler burçlarının bu hafta ellerine para geçebilir. Yalnız bu parayı har vurup harman savurmayın. Ani harcamalardan sakınmanızı da öneriyorum sevgili ikizler burçları. Bir de tabii bu Mars'ın Boğa burcunda seyri sebebiyle ikizler burçları uzunca bir süre, 1-2 ay bu hafta da dahil olmak üzere biraz uykusuz, biraz huzursuz, zaman zaman gergin olabilirler ya da bir takım gizli düşmanlıklara hedef olabilirler. Temkinli olmakta ve her şey, ikizler çok sever ya konuşmayı, iletişim kurmayı, her şeyi söylerler. Her niyetini belli ederler. İşte bu haftadan itibaren ikizlere tavsiyem niyetinizi belli etmeyin. Karda yürüyün, iziniz belli olmasın sevgili ikizler burçları. Hadi bakalım, bunu başaran ikizler burçlarını da ayrıca tebrik edeceğim Mars Boğa'dan çıktıktan sonra. Gelelim yengeç burçlarına. Şimdi yengeçler için kazançlı bir hafta olabilir. Hangi alanlarda kazançlı derseniz yine işbirlikleri, evli yengeçler için eşlerinin maddi durumunda düzelme olabilir, evlilikleri kötü gidiyorsa bununla ilgili bir yeni bir adım atabilirler, bir ortaklık çok güçlü, onlara iyi gelebilecek bir ortaklık yapabilirler. Burada kendi çıkarlarını da korumaları gerekecek. Tabii ki de bu önemli çünkü bu ortaklık uzun vadeli olmayabilir ya da sonrasında ani bitişlere sebebiyet verebilir ama kazanacaklar, hızlı kazanacaklar yengeçler bu hafta. Bunun dışında onlara açık açık düşmanlık besleyen, saldıran birileri var ise bunlara dair bir şeyleri görecekler, gözlerine sokulacak hatta bu ve bununla ilgili bir şifalanmaya başlayacaklar. Yengeçlere kendilerini gösterme cesareti ve gücü verecek bu hafta diyebiliriz. Gelelim aslan burçlarına. Aslanlar, sağlıkla ilgili konulara dikkat edin. Bu hafta ani sağlık problemleri çıkabilir. İş hayatında, günlük işlerde aksamalar, problemler, çalışanlarınızla ilgili anlaşamamak ya da ekstra sıkıntılar verebilir bu hafta size. Beklenmedik ani sıkıntılar verebilir. Bu alanda sağlığa dair de verebilir. Lütfen bu hafta biraz daha dikkatli olun. Uzun zamandır çözemediğiniz bir sağlık probleminiz var ise ya da işte işlerinizde böyle artık yumak olmuş bir sorun var ise bunun da çözümüne gidebilirsiniz. Ya da bir işverensiniz, ekibinize yeni sizinle birlikte çalışacak, çok güçlü, size çok destek verecek kişileri katabilirsiniz. İş hayatınız bu hafta hareketlenmeye başlıyor hafta ortasından itibaren. Gelelim aslanlardan sonra Başak Burçlarına. Başak Burçları için bu hafta önemli. Nasıl önemli? Aşk hayatları oldukça renkleniyor. Şimdi Merkür Retrosu da yok. Hayatınıza birini de dahil edebilirsiniz. Başak Burçlarına oldukça rağbet olacak bu hafta arkadaşlar. Bekar Başaklar bu hafta ortası itibariyle Hayatlarına birini alabilirler, birileriyle karşılaşabilirler, tanışabilirler, sosyalleşecekler. Evet, pandemi dönemindeyiz ama yine de sosyalleşecekleri alanlar bulacaklar. Daha popüler olacakları, hayattan daha çok keyif alacakları bir döneme giriyorlar. Çünkü Venüs Oğlak'a geçiyor, yine Başaklara şans, fırsatlar getirecek. Aşk hayatı, arkadaşlıklardan yana şanslar getirecek. Yine Mars'ın da güzel açısı var ve kendilerini yapmak istedikleri konulara dair güçlü ve cesaretli bulacaklar. O yüzden bu hafta ortaları itibariyle Başaklar, bekar Başakların hayatına biri girer. Hayatında biri olan Başakların ilişkileri daha uzun vadeli, daha kalıcı bir noktaya gidebilir. Daha ciddi bir takım konuşmalar olabilir. Bir de şöyle bir haber vereyim. Bebek bekleyen Başak burçları varsa bu yeni ay ile birlikte onlara bir sürpriz bir bebek habercisi olabilir diyorum 13 Ocak sonrasındaki süreç. Gelelim Başak burçlarından sonra bu hafta bakalım terazileri neler bekliyor. Teraziler dediğim gibi biraz gergin, sinirli, huzursuz ya da ani fevri davranıyor olabilirler bu hafta. Orayı biraz törpülemeleri gerekiyor. Özellikle aile bireyleriyle ilgili yeni bir gelişme olabilir. Aile fertlerinden herhangi birinin rahatsızlığı varsa bunun şifalanması adına olabilir bu durum. Ya da alacakları kararlarda ve adımlarda ailelerinden destek alabilirler. Ayrıca ev hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili bir değişim söz konusu olacak. Taşınmak istiyorlarsa taşınabilirler, bir ev satın almak istiyorlarsa bu dönemde alabilirler ama uçmasınlar, fazla yükler ve borçlar altına girmesinler. O zaman o noktada bu yeni ayda başladıkları girişimler, bu hafta başladıkları girişimler uzun vadede terazileri yorabilir. Buraya dikkat edelim. Ayrıca evlerinde uzun zamandır değiştirmek istedikleri bir alan varsa tavsiyem bu hafta teraziler işe koyulsunlar ve o alanı değiştirsinler. Onun enerjisi terazilere çok iyi gelecek. Terazilerden sonra geldik akrep burçlarına. Akrepleri de bu yeni ay yarar. Nasıl yarar? Kardeşlerinden yana destekler, yakın çevrelerinden yana destekler. Yine bu hafta akreplerin hayatında etkin olacak. Aynı zamanda Venüs'ün ve Mars'ın güzel bir kontağı var. Yine akreplere yarar. Nasıl yarar derseniz para getirebilir. Para hem de taşınma konuları gündemdeyse taşınabilirler, yakınlarından destek alabilirler, akrabalarından destek alabilirler ve bir seyahat ve yolculuk, sürpriz, beklenmedik bir seyahat ve yolculuk planları bu hafta itibariyle akreplerin aktive olabilir. Geldik yay burçlarına. Yay burçlarını bakalım bu hafta neler bekliyor? Para bekliyor arkadaşlar yay burçlarına. Ne zamandır yaylar biraz zorlanıyordu, maddi olarak da yorulmuşlardı. Şimdi bu yeni ayla birlikte geçtiğimiz sene sıkıntı yaşadıkları maddi olarak hangi alanlar var ise iş hayatında olabilir, terfi gelir ve para kazanırlar. Ya da yeni bir işe başlarlar, maddi anlamda kazanç elde etmeye başlarlar. İşte yay burçları için bu hafta çok önemli. Bu hafta itibariyle, hatta ortası itibariyle yeni ayı da bir geçirelim. Yay burçları attıkları adımlarda, sözleşmelerde başarılı olacaklar. Para kazanacakları bir hafta, elleri bollaşacak, doğru yatırım yapsınlar. Oğlak burçları için çok önemli.
bu hafta. Niye? Çünkü gökyüzünde Oğlak ve Kova etkinliği var. Burada Oğlak burçlarına hem maddi kazançlar getirir, hem kendilerini daha değerli, daha önemli hissedecekleri bir dönemdeler. Ve kendileriyle ilgili fiziksel herhangi bir değişim yapabilirler. Bir estetik olabilir, bir ameliyat olabilir, bir operasyon olabilir ya da imaj değişimi. Saçınızı başınızı değiştirin, tarzınızı değiştirin, kendinize yeni kıyafetler alın. Yani bu hafta Oğlaklar kendilerine harcasınlar. Kendilerine harcadıkları her şey, her para onlara bir yatırım olarak geri dönecek diyebiliriz. Oğlak burçları için yeni başlangıçlar yapma haftası diyebiliriz. Gelelim kova burçlarına. Kovalar bilinçaltlarındaki sorunları çözecekler. Gizli düşmanlıkları biraz ortaya çıkabilir bu hafta içerisinde. Biraz bu insanlarla uğraşabilirler. Ani beklenmedik çevrelerinden yana baskılar ve problemler yaşayabilirler. Burada sorunlara alternatif çözümler üretmeleri gerekecek kova burçlarının. Zaman zaman da biraz uykusuz, özellikle çarşamba gününe kadar uykusuz, gergin, huzursuz ya da bir takım sağlık problemlerine maruz kalabilirsiniz. Lütfen bu hafta sağlığınızı ihmal etmeyin. Geldik kovalardan sonra balık burçlarına. Bu haftanın kazananlarından biri de balık burçları. Aşk hayatınız renkleniyor. Hayatınıza yeni biri girebilir bekar balık burçları için. Arkadaşlardan destek alabilirsiniz. Daha çok göz önünde olacağınız bir dönem ve daha şanslı olacağınız. İş hayatında mesela patronunuzdan destek alabilirsiniz. Yöneticilerinizden destek alabilirsiniz. Daha da şanslı, yeni başlangıçlar yapabileceğiniz ve kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz. Balıklar da yalnızlığı çok sevmez. Genelde böyle ilişkilere de bağımlıdır. Ama bu hafta işte artık kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz, daha özel hissedeceğiniz, hafta ortalarından itibaren karşınıza biri çıkabilir, bir partner çıkabilir ya da bir arkadaşınızın çok güzel, keyifli bir desteğini alabilirsiniz. O yüzden balıklar bu hafta ortasından itibaren keyifli gelişmeler yaşayacaklar diyorum. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Görüşmek üzere.